Maltepe'de Karne Coşkusu Sporla Taçlandı. Fındıklı Mahallesi'nde, Gençlik ve Spor Bakanlığı işbirliğiyle düzenlenen Spor Her Yerde Spor Festivali, karne heyecanı yaşayan çocuklara unutulmaz bir gün yaşattı. Maltepe Kaymakamı Bahri Tiryaki'nin de katıldığı etkinlikte, spor dolu anlar ve eğlenceli aktivitelerle dolu bir gün geçirildi. Etkinlik alanında çocuklarla yakından ilgilenen Kaymakam Tiryaki, sporun ve eğitimin bir arada yürümesinin önemine dikkat çekerek, “Geleceğimiz olan çocuklarımızın yüzündeki tebessüm bizim en büyük motivasyon kaynağımızdır” dedi. Topa vuran miniklerden halat çeken çocuklara, yüz boyamadan eğlenceli yarışlara kadar birçok etkinlikte, Maltepe'nin dört bir yanından gelen öğrenciler gönüllerince eğlendi, veliler ve mahalle sakinleri de bu coşkuya ortak oldu. Bizler de karne sevinci yaşayan çocuklarımızın mutluluğuna tanıklık etmekten büyük onur duyduk.